Merhaba arkadaşlar. Şematik tasarımlarımıza devam ediyoruz. En son C A N bus'ı yapmıştık. Şimdi de e, sinyal hatlarından bakalım neresi var. C A N bus. C A N bus'a devam edeceğiz. Ay, çok özür dilerim. C A N bus yaptık. G P S'e devam edeceğiz. Şöyle şematik sayfasından G P S'i bir açalım. Kaydedelim. G P S diyelim. E, ismini kopyalayalım. G P S diyelim. G P S için şu modülü seçmiştik. Neo sekiz M modülünü seçmiştik. Bunun iki dakika hemen bir datasheetlerini açalım internetten. Onlara bir bakalım. Şöyle DigiKey sayfasında böyleydi. Biz burada U A R T'ı kullanmayı planlıyorduk. Burada önce bir datasheet'ini açıyorum. Datasheet'ini incelediğimde e, hardware design ile alakalı çok böyle detaylı bilgilere sahip olamadım. Çok fazla bir şey göremedim. O yüzden ayrıca bir tane de Hardware Integration Manual diye bir dosya buldum. Buradan da bakacağız birkaç bir şeye. Şimdi burada Pin Assignment'a gidelim. Burada pin çıktı. Pinleri buradan göreceğiz. Burada da yine birkaç farklı veri var. E, hardware description ile alakalı, şey, hmm, design ile alakalı. Tabi birebir nasıl yapılır diye gösterilmemiş ama devam ediyor. Örneğin Connecting Power kısmı var. Burada mesela detayları okuduğumda şu dikkatimi çekti. Mesela herhangi bir direnç veya e, işte bobin tarzında, ferit tarzında bir şey bırakmayın diyor e, power line'a. İşte backup power yine e, beslediğini söylüyor. Mesela bu şekilde bir yapısı var. İşte mesela U S B kısmını eğer kullanmayacaksak bunu direkt toprağa bağlayın diyor. Bu tarz böyle bilgiler verilmiş. Burada biz U A R T'ı kullanacağız. U A R T'ı kullanabilmek içinse şurada D S L yani Interface Select pini var. Interface Select pinini kullanarak e, U A R T'ı aktif edeceğiz. E, burada söylüyorum, bir bakalım hemen. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Pek göremedim gibi. Şurada açıklanmamış. S P I, T X Ready. Hı, şurada sanırım. Evet. Şurada bahsediliyor.
Eğer D S L'i ground'a bağlarsam S P I çalışıyor. Eğer bu pini şey yaparsam, boş bırakırsam veya V C C'ye çekersem de, e, U A R T hattı çalışıyor. O yüzden biz bunu, ben bunu V C C'ye çekeceğim. Yani floating bırakmayacağım da V C C'ye çekeceğim. Yine de ne olur olmaz diye. Daha sonrasında external interrupt'ları, e, yapmayacağız. Extra, external interrupt kullanmayacağım. Şurada yazıyor zaten D S L. Burada birkaç bir şeyden daha bahsediyor. Şöyle bir tane daha tablo vardı. Hoşuma gitmişti. Heh, burası evet. Buradan da yine, e, tekrardan faydalanabilirim. Burada mesela V C C R F var. Bunun external aktif bir anten kullanıyorsak onu, e, beslemek için kullanabiliyoruz. Ama bizde böyle bir şey yok. İşte mesela, mesela U S B Bidirectional Communication Pin diyor. E, eğer kullanmıyorsan açık bırak diyor. Biz kullanmayacağız, açık bırakacağız. Mesela yine açık bırakacağım, yine açık bırakacağım. Hangilerini açık bırakmam gerektiğini söylüyor burada. Gayet güzel. Buradan faydalanabiliriz. Önce şu power blok diyagramımıza gidelim. Biz özellikle bir üç nokta üç volt regülatör seçmiştik. Bu kablosuz, yani haberleşme modüllerimiz için daha iyi besleyebilmek için. Buradaki, e, haberleşmedeki dalgalanmalar çok olabilir. Burayı kötü etkilemesin diye böyle bir şey yapacağım. Şimdi şöyle öncelikle ben V C C hattını yapmak istiyorum yine. Şimdi herhangi bir coil ve şey, e, rezistör bulunmasın demiş direnç, e, power line'da. O yüzden ona uygun bir şekilde yapmaya çalışacağım. Şöyle power'ı alacağım. Şöyle bir tane üç nokta üç volt S getireceğim. Bu supply kısmı, yani sadece bu haberleşme hatları içinde. V D D U S B toprağa gidecek. O yüzden şuraya bir tane toprak bırakacağım. Kullanmadığım için. Diğer pinlerde yine G N D'lerde G N D'ye gidecek zaten. Şöyle gidebilir. Şunu bağlayalım. Buraya yüz nanofaradlık üç dört tane kapasite koyacağım. Burada gücü besleyebilmek için. Dalgalanmayı engellemek için. Hatta şu sıfır altı sıfır üç müydü bakayım bir. Pek göremedim ama. Evet. Şöyle mesela bir mikrofaradlık kapasitede bırakacağım. Acaba diğer taraflarda var mı? yüz mü var? Evet varmış. Mesela bir mikrofaradlık kondansatör alalım. Şöyle farklı farklı değerler koyalım ki oradaki yapıyı koruyalım. Şöyle bir tane de buraya bırakacağım. Ee, yüz nanofarad vardır şurada. Evet.
Alacağım. Bir tane daha bırakacağım. Hatta yüz anakarttan bir tane daha koyacağım ki o üç nokta üç volt hattının çok fazla sallanmasını istemiyorum. Şimdi başka bir şey daha yapacağız buraya. Biz power hattını e, buradan alacağız. Ama eğer e, haberleşme kısmında problem yaşarsa diye bu regülatörden dolayı. O yüzden şu üç nokta üç volt regülatörü ana e, oluşturduğum regülatörden de bir tane şuraya bağlantı yapacağım. Ama araya bir tane sıfır ohm direnç koyacağım. Ee, öncelikle onu dizmeyeceğiz. Eğer ihtiyacımız olursa sonradan dizeceğiz onu. Böylece bir opsiyon yaratmış olacağım aslında. Şimdi şöyle göstereceğim. Şimdi şunu şöyle bırakacağım. sıfır ohm dirençlerim var zaten benim. sıfır ohm direnç zaten sıfır olduğu için hiçbir sıkıntısı yok. Yani data, e, user manual'de bahsettiği şeyi aslında sağlıyoruz. Araya bir direnç koymuş olmuyoruz aslında biz. Junction yapmış oluyoruz. O problem değil. Şöyle diyelim. sıfır. Ne diyelim. Şöyle açalım şunu. Şimdi elli mili olarak getireyim. Tekrar yüz mili dönüyorum. Bir tane daha sıfır ohm. Buraya da ana üç nokta üç volt alacağım. Burada bağlantımı sağlayayım. Evet. Şöyle bağlayacağım. Normalde baksanız şu an üç nokta üç volt S ile üç nokta üç volt birbirine, e, birleşiyor ama biz onun dizilme varyantta hangi direncin dizilmesine göre kaç voltla besleyeceğini seçeceğiz kendimiz. Şöyle yapıyorum. Backup'ı da yine şuradan alalım. Şöyle devam ediyorum. Evet. Aslında besleme kısmı tamamlandı. Şimdi data select pinine pull up yapmamız gerekiyor. Şimdi buraya pull up yaparken direkt doğrudan bağlamak lazım yoksa direnç mi bağlamak lazım tam bilemiyorum o kısmını. Olmadı yine bir sıfır ohm koyalım oraya. Yine bir sıfır ohmumuz dursun. Garantiye alalım işimizi. Belki araya bir tane direnç atmak gerekebilir. Şöyle tam kondansatörün üstüne alalım. Hatta şu kısmını Şöyle ayarlayacağım. Yüzüne dönüyorum. Burada U S B kısmını eğer leave use, e, open bırakabiliyorum unused'sa. Bunları open bırakacağım. Safe boot neye bakalım? Safe boot N leave open diyor. Çok güzel. Bu da bırakıldı. Reset N var şimdi. Reset N'i de G N D çekmek lazım. Ee, bir header üzerinden. Onu da şöyle planlıyorum. İkili, ikili bir header'ım var mı acaba benim? iki x male header. Tamam. Male olabilir. Problem yok. Önemli olan benim için zaten şuradaki footprint'i. İkili bir header alalım. Hop. Yanlış yaptım. Nereye çekelim? Evet, şöyle yapabilirim. Şöyle bir tane G N D koyacağım buraya. Bir yüz nanofarad çıkartacağım. Şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım. İlk header'ı koyduğumda şuradan geçireceğim diye düşündüm ama çok kötü duracak. O yüzden şöyle yapalım. Reset N diyelim buna. Şunu şöyle alt tarafa bir yere alalım. Kötü durmasın. Zaten yanlış hatırlamıyorsam reset N kısmı pull up, e, internal pull up zaten o. E, var mı acaba burada? O bir yerde yazıyordu ama. Internal pull up diye hatırlıyorum onu zaten. Biz bunu gene de çektiğimizde orada resetlemiş olacak kendini. Bu şekilde burası da oldu. Bunları boş bırakıyorum. Şimdi buraya geldim. Tekrar devam edelim. Ben external input kullanmayacağım. External interrupt kullanmayacağım. Sürekli çalışır, bir problem yok. O yüzden onu bırakacağım boşta yine. Time pull, evet. Bunu bunu da kullanmayacaktım, evet. Şu ikisi boş. S D A, S C L'de eğer e, U A R T açık olmazsa S P I ve işte bu e, çok özür dilerim. S C L, S C A e, I kare C üzerinden de veri alabiliyorum. Eğer data select pull up'sa U A R T üzerinden de alabiliyorum ama ben U A R T'ı kullanacağım. O yüzden burayı boş bırakacağım. Gerçi bunun bağlantısını da yapmak gerekir mi acaba? İhtiyacımız olur mu bilemiyorum ilerisi için. Mesela S P I chip select, S P I clock'mış bu da mesela.
Ona tam karar vermemiştim. Aslında e, video başlamadan önce yapmayacağım diye düşündüm. Hmm. Eğer pin iki, yani data select pini nerede? Şurada. Eğer low'sa eğer low'sa bu S P I MISO olarak çalışıyormuş. Ee, o yüzden nasıl yapalım burayı? Biz hem UART'ı hem de şeyi kullanalım. Hem UART'ı hem de S P I'yi kullanabilecek şekilde bir ayar yapalım buraya. Evet. Eğer G N D'ye çekersem, G N D'ye çekersem hmm, S P I'yi kullanıyorum. Open veya pull up yaparsam da UART'ı kullanıyorum. O yüzden şuraya şöyle bir şey daha yapalım. Bir tane daha direnç yapalım. Onu da toprağa götürelim. Neyi kullanacağımızı çalışma esnasında seçeriz. Şöyle yapalım. Şöyle G N D şöyle olsun hadi G N D'mizde. Çünkü devre kartını bir kez yapıyoruz. Onu da güzel yapalım. Evet, şimdi buraya devam edelim. Chip select pini chip select clock olarak bunlara geçerliymiş. Buna zaten MISO M O S I. Tamam. Şöyle yapacağız yani. S T I mi chip select? Evet. Bunu chip select olarak ayarlayacağız. Şu clock pini olacak S P I'nin. Şimdi T X ve R X zaten doğrudan birleşiyor. O yüzden gerek yok. Yani T X'i bizim işlemcimizin R X'i, e, G P S'in R X'ine de bizim işlemcimizin T X'i gelecek. Fakat bunların önlerine birer tane böyle e, ferit koyabiliriz diye öneri de bulunuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Aşağılarda bir yerdeydi. Ya da geçtiğimi hatırlamıyorum. Önlerine birer tane ferit koyabilirsiniz. Hatta parça kodu da önermişti. Ona göre bir... Heh, şuradaymış. Önce birer tane ferit koyacağım. Zaten biz daha önce seçmiştik feriti. Şöyle bu şey miydi acaba? sıfır sekiz sıfır beşmiş, pardon. sıfır altı sıfır üçünü seçelim. Şu yani. Hı. Şöyle. Bundan bir tane daha seçeceğim ama önce bir elli mile geçelim. Şöyle çekelim.
Şöyle yapacağım. Designator'ı altı alacağım. Bunu altı alacağım. Bunu üstü, bunu üstü çekeceğim. Gayet güzel bir plan oldu bence. Evet, şöyle bağlıyorum. Şöyle. Şimdi şu şekilde dışarı alacağım bunları öncelikle bir. Şöyle aldım. Biz burada hangi çip U A R T kullanmış? U A R T beşi kullanmışız. Şöyle bir önce bir net label atalım. Şunlara. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Biraz daha çekeceğim. Neden çektiğimi anlayacaksınız. Eğer burası T X ise U A R T beş R X olacak. U A R T beş T X olacak bu da. Şimdi şuralara Şimdi şuralara da birer tane direnç bırakmak gerekir mi acaba? Bağlantıyı sağlamak için. R X T X'e çünkü gidiş yapabilir. Şöyle bir şey gelmiş aklıma yöntem. Şu pinleri sıfır onla dışarı doğru çıkartıp şuralara. Bunları da S P I, M O S I ve M I S O pin hattına götürmekti. Ama böyle bir şey yaptığımda eğer S P I'yi aktif edersem S P I'ler sıfır ohm üzerinden gelip buradan T X ve R X üzerinden gidecekti. Data select pinini de toprağa çektiğim zaman S P I'yi aktif etmiş olacaktım ama S P I'den gelen data eğer buralara sıfır ohm koymazsam R X T X üzerinden işlemciye geri dönecekti. Bu zarar verir mi vermez mi onu bir düşünüyorum. Bunun için araya yeni bir sıfır ohmluk direnç koymam gerekecek. Ee, arada birer böyle direnç olması acaba sıkıntıya düşürür mü? Gerçi sıfır ohm olacak ve e, kablo olarak atlama değil de sadece sıfır ohm olarak koyduğumuz için çok zarar vereceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden şöyle yapalım o zaman. Şöyle bir yükseltme yapalım şuraya. Wire çekelim şöyle. Evet. Şunu da yapalım aynı şekilde. Şunları sıfırlıyorum şöyle. Evet. Böyle olmuş. Şuraya bırakacağım. Şöyle yine sıfır ohm alalım birer tane. Evet. Bunlar burada.
Evet. Böyle. Hangi S P I'yi aktif edebiliyorum? bir var, iki var. Ethernet üç kullanacak. Aslında S P I üç clock kullanabilirim buraya. Şöyle. Tabi bunlar da birer tane sıfır on atmak lazım. Çünkü bu sefer problem yaratabilir bana. Çalışma esnasında şöyle. Şöyle alacağım. Bir tane daha sıfır on şöyle bırakacağım. Zaten sıfır onları dizmediğimiz zaman hiçbir şey olmayacak. O yüzden gayet güzel. Şimdi şöyle yapalım. Prototip kart olduğu için bunlar önemli. Bunları yapmak lazım. Şöyle isim vereceğiz buna. G P S Chip Select. Burası da S P I üç C L K. Evet. Çünkü Ethernet de oraya gidiyor. Ethernet ile G P S aynı üç nokta üç volttan, aynı regülatörden besleneceği için. O yüzden burasını S P I üçe bağladım. Şimdi T X D için ne denmiş? T X D M I S O. T X D M I S O. O yüzden şöyle yapalım ondan. Şöyle bağlayalım. Şöyle şunları S P üç olacağı için şöyle bağlıyorum. S P üç M I S O. S P üç M O S I oldu. Şöyle bir tık şöyle çekebilirim. İsimler karışmasın diye. Niye böyle oldu şimdi? Şunu da C T R L X'e kaldırıp tekrardan takıyorum. İsminin ne olduğundan emin olmam lazım. Evet, şurası. Bu da doğru. Bu da doğru. Bu da doğru. Evet. Şimdi dizilirken şöyle yapacağız. Buradan, e, şunu dizmeyeceğiz. Şu dörtlüyü dizmeyeceğiz. Şunları dizeceğiz ve şunları dizeceğiz. Dolayısıyla U artı aktif etmiş oluyoruz. Ama ben S P I'ye geçmek istersem şunları kaldıracağım. Şunları full dizeceğim. Şunu dizeceğim, şunu kaldıracağım. Dolayısıyla deselect'i toprağa çekmiş olacağım. Dolayısıyla S P I'yi aktif edeceğim. Chip Select, Clock, M I S O, M O S I'den de S P I üzerinden haberleşebileceğim. O yüzden, e, güzel bir yapı olduğunu düşünüyorum açıkçası ben.
Burada reseten zaten kendine bağlanacak, devam edecek. Burada en son V C C R F pini var. V C C R F bir yere bağlanmayacak çünkü external anten varsa bağlanacak. Biz sadece R F in'i yapacağız. Bir S M A anten üzerinden bu veriyi alacağız. Anten onu da bakalım neydi o anten on? Bu da şu L N A N olarak galiba onun adı. Anten on tam hatırlamıyorum ama değişmişti galiba o. Onu da kullanmayacağız da ne olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Ama burada yok gibi. Neyse. Bunu zaten boş bırakacağız. Biz sadece R F'ini yapacağız. R F için de şöyle bir e, S M A konnektör seçmiştim. Evet, şurada şu şekilde bir konnektör. Burada burasını doğrudan R F'ine bağlıyorum. Burayı da doğrudan toprağa çekiyorum. Şu şekilde yapacağız. Ama burada şurası e, elli ohmluk bir e, empedansa sahip olması lazım. Çünkü e, şeyde hmm, anten de elli ohm olacak. Bu yol da elli ohm olduğu zaman karakteristik empedanstan dolayı yük kaybını şey güç kaybı uğramadan doğrudan e, G P S modülüne aktarabileceğiz. O yüzden şuradan şurada bir isim koymak için, sadece bu parametre belirtmek için place parameter set diyeceğim. Şuraya doğrudan koyacağım ismini. Şöyle yükselteceğim. Şöyle diff pair değil de bunun ismini şöyle yapacağız. elli ohm diyeceğim. Böylece yolun elli ohm olduğunu bize söylemiş olacak özellik olarak. Tamam. Bu S M A konnektörü de şöyle göstereyim varsa şey footprint, evet. Şöyle bir yapıda. Şöyle ucuna bir tane anten de koydum. Yine hani anten nasıl duracak, biz nasıl yerleştireceğiz, nerede olacak diye görmek için antenin üç D modelini de koydum üstüne. Böyle bir yapı yaptım. Şöyle tekrardan bunun commentini açalım. Şöyle kaydırıyorum aşağı doğru. Evet, bu şekilde e, G P S'in şematiğini de yapmış olduk. G P S biraz daha e, devre kartından P C B tarafına önem kazanıyor. Şematiği aslında biraz daha kolay ama mesela elli ohm dedik. Bunu P C B tarafında elli ohm yapmak önemli. O yüzden e, bu şekilde şematiğini de bitirmiş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.